Ha, sen onu da al.
Merhabalar, e, Newsmersin Gazetesi canlı yayındayız şu anda. E, Mersin Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili aday adayı ve e, inşaat mühendisi Cavidan Demirağ'la beraberiz. Girişimci Kadınlar Derneği kurucu başkanı ve artı e, Türkiye Irak Sanayici İnsanların Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyor. Şu anda Atatürk Kültür Merkezi'nin yan tarafındayız. Biraz önce Kültür Merkezi'nde yapılan e, Yenişehir Büyük Belediye Başkanı Abdullah Yüz'ün hizmetlerinden dolayı e, izlemlerimiz oldu. Gerçekten e, bir mağaza edasında bir çalışmalar vardı. E, Sayın Cavidan Demirağ, siz e, bugünkü sohbetimizin aslında temelinde inşaat mühendisi olduğunuz için e, ben sizin mühendislik bilginize dayalı depremle ilgili neler yapılması gerekir, neler yapılmalı diye sormakla başlayacağım.
Ha, evet, teşekkür ederiz. Ee, öncelikle tüm e, ülkemize geçmiş olsun. Ee, söyleyecek söz artık e, hepimiz aynı duygularla, aynı acının içinde yaşıyoruz ve aynı duyarlılıkla e, her, her depremzedemizin e, kalanların yardımlarına koşmaya, çabalamaya çalışıyoruz. Onun için tüm emek verenlere e, minnettarım. Ben de e, kurumlarımla, bulunduğum sivil toplum kuruluşlarıyla koordineli çok ciddi güzel çalışmalar hem sahada deprem bölgesi hem de Mersin'e gelen e, ağır bir yükü var Mersin'in biliyorsunuz. Depremzedelerimize destek çalışmamız devam ediyor. E, tabii işin teknik kısmı, yani depremin e, e, bu binaların neden yıkıldığı ve bu binalarda insanların toplu mezarların neden olduğu konusu en çok benim içimi de acıtan bir şey. Ama bunun için e, bu hani biz yastayız, ülke olarak yastayız, yardımlaşmadayız. Bunu uzun süreli konuşmamız gerekiyor bundan sonraki süreçte. Bir daha e, bir daha bu tür e, e, felaketlerin yaşanmaması için topyekün toplum olarak bir e, büyük bir çabaya da ayrıca girmemiz gerekiyor. Çünkü e, tek iki cümleyle söyleyebileceğim ve bunu da hepimizin tüm e, bu işten anlayan anlamayan bütün halkımızın slogan etmesi, unutmaması ve çareyi hep birlikte e, bulmamız gerekiyor. Nedir bu slogan? Slogan derken yani duyarlılık anlamında. Deprem öldürmez, binalar öldürür.
Evet, evet.
Nokta. Ben bunu çok önemsiyorum. Bunun üzerinde bilen bilmeyen kim varsa bu konunun artık hepimizi ilgilendirdiğini ve bu toplumun tekrar ayağa kalkması konusunda da sağlıklı şehirleşme, sağlıklı yapılara hızla kavuşması gerekiyor.
Ee,
Hem deprem bölgemizin hem ülkemizin deprem kuşağında olan ülkemizin birçok yerinde.
Cavidan Hanım, e, Hatay'daki E, rezidans dedikleri e, radyo jeneral sistemle yaptıkları inşaatın yıkıldığını gördük. E, sizce e, sistem olarak doğru mu yapılmış yoksa bunda bir yanlışlıklar var mı?
Yani yanlışlıklar e, tabii e, bunu tabii müteahhit tutuklandı diye biliyorum. Bunun gibi birçok e, şeyler de var. Ama bu bir topyekün bir e, bence suç unsuru. E, neden? E, çünkü bir binayı yaparken tamam müteahhit yapıyor. Ama müteahhitin yapım sürecine kadar olan bir geçen bir süre var. Yani bir plan yapılırken ki ben uzun yıllar ve hala da öyle e, statikerim, yani inşaat mühendisiyim ama e, betonarme özellikle hem çelik hem betonarme yapıların statikleriyle daha çok ilgili ve e, uzmanlaştığımı düşünüyorum. İnşaat Mühendisleri Odamızın da geçmiş dönemde Mersin'de e, çalışmaların içinde e, bulundum ve bizzat deprem hesaplarının doksanlı yıllarda Mersin'de de uygulanması gerektiği konusunda e, girişimlerimiz oldu. Hem belediyeler hem bizim yaptığımız projelerde deprem hesapları yapılıyor. Uygulama kısmı ayrı bir konu tabii ki. E, şimdi oradaki sorun bana göre teknik olarak e, bir kere zemin raporu, zemin etüdü çok ciddi yapılmamış. Yapılmıştır. Bir zemin raporu, raporu olmadan zaten biz projeciler statik hesaplara başlayamayız. Mutlaka e, o zemin raporundaki e, zeminin e, dayanıklılık katsayısını hesaplarımıza koyarız. O hesaba göre e, hangi tür zeminse onun hesabına göre çıkan temel taşıyıcı sistem ona göre çıkar. Şimdi orada e, tabii gördüğümüz kadarıyla binanın bir e, radye temel sistemi var görünüyor. Çünkü yan yatmış bina. Ama orada hem bir e, binanın fizi-, fiziki olarak bir yanlışlığı var, öyle bir zemin üzerine ince uzun bir bina e, ve de o temel oraya göre yapılmamış. Çünkü bir yumuşak zemin söz konusu. E, bu yumuşak zeminlerde e, mutlaka e, zemin raporu daha detaylı yapılmalı, zemin etüdü e, zeminin sert zemini bulana kadar ne kadar aşağı inilebiliyorsa o kadar e, numuneler alınmalı. Zemin kaç metre hiç önemli değil. En zemin, sert zemin bulunana kadar, aynen öyle.
Kazıklı sistem dedikleri mi oluyor bu efendim?
Aynen, evet, aynen. O zemin bulunana kadar e, yapıl, e, tespit edilmeli belli muhtelif yerlerden örnekler alınarak. Bunun üzerinde temel hesapları ve binanın taşıyıcı sistemi hesapları, e, statik hesapları ve projelendirilmesi yapılmalı. Ben orada öyle bir büyük bir hatanın olduğunu düşünüyorum. Hem binanın fiziki yapısı oraya uygun değil, ince uzun bir bina. Çünkü bizler e, her ne kadar mimarlarımızla böyle zaman zaman biz proje aşamasında ters düşsek de e, biz e, çekirdek sistemini çok önemseriz. Statiği yaparken bir binanın e, Merkezinde bir çekirdek sistemi olur. Bu perde betonlarla e, çevrilidir ve e, simetrik, e, kare, dikdörtgen bu tür binaların olmasını, yüksek binalarda özellikle e, önemseriz. E, fiziki olarak da orada bir hata var, önemli bir hata var. Neden? E, çünkü e, bir binanın, depremin, deprem e, yanal e, güçlerle binayı sallar, zemini sallar. Yani o yanal güçler yüksek binaları çok ciddi şekilde sarsıntıya uğratır ve e, ya burkulmayla devrilir, burkulmayla binalar, katlar üst üstüne gelir ya da böyle yan yatarak. Dolayısıyla böyle bir büyük hatanın olduğunu düşünüyorum. Zamanla zaten e, mutlaka o tespitler yapılacaktır. E, bunun gibi çok örnekleri var ve sağlam kalan binaların da niye sağlam kaldığını herkesin çok iyi anlaması, dinlemesi ve bu işin e, hem yapanlar, müteahhitler, hem projeciler, hem belediyelerden buna ruhsat verenler, belediye ve bakanlıktan e, ve yapı denetim kontrollerini yapanlar. Bir, bir e, süreç çünkü bir prosedür süreci var. E, buna göre yapılması gerekir. Tabii şimdi ne yapılacak, ne edilecek buna hep birlikte herhalde bir uzmanlar oturup karar verecektir. Benim için e, önemli olan bu e, binaların dayanıklılığının Mersin dahil diyorum, bakın Mersin dahil. E, çünkü Mersin üçüncü derece deprem bölgesi gibi bilinse de aslında bizim e, hesaplarımızda biz onu ikinci derece gibi kabul ederiz. Neden? Çünkü e, burada da hem e, dağlık kısımda Ecemiş fay hattına yakın bir şey var. İşte bu Çamlıyayla'dan başlayıp Mut'a kadar devam eden.
Muta kadar devam eden, evet.
Hem de ova kısmında da, yani sahil tarafında da tarihte yerle bir olmuş bir Soli şehri var. Yani Mezitli tarafında Soli şehri tabii.
Viranşehir diyorum.
E, bu yüksek yapıların özellikle tekrar bir kontrolden geçmesi lazım. Hani yenisi eskisi yok bu işin. Zaten doksan dokuzdan önceki hani e, Düzce e, depreminden önceki dönem için ayrı bir deprem yasa, deprem yönetmeliği uygulanıyordu. Sonrasında farklı bir deprem yönetmeliği uygulanmaya başladı. Ama e, bu iş e, bu yukarıdan aşağıya kadar hatalar zinciri.
Cavidan Hanım, e, tabii ki inşaat mühendisi olduğunuz için tecrübelerinizden faydalanmak isteriz.
Aha, sağ ol.
E, beklenen bir depremdi bu. E, fay hattı olarak e, bilinen iki fay hattı var ki yıkıcı olacağı beklenen bir fay hattıydı bu. Peki şunu öğrenmek istiyorum. Bu fay hatlarının üzerine inşaat e, ne kadar sağlam olursa olsun yapmak doğru mu sizce?
E, şimdi fay hattı böyle bir incecik bir, şimdi her ne kadar e, gösteriliyor, televizyonlarda da görüyoruz, gidip sahalarda da görüyoruz. Sanki böyle bir çizgi gibi görünüyor fay hattı denen şey. Oysa o yerin kilometrelerce altında olan e, yer kabuğunun e, hareketliliğinden yer değiştirmeleri, o kabuk içerisindeki katmanların yer değiştirmesinden oluşan depremler öyle oluşuyor. Ama yeryüzünde tabii ne kadar hasar gördü, böyle belli bir çizgiden gidiyor gibi. O ötelenmiş e, e, ötelenmiş e, yapıyı, şeyi hissettiriyor. Toprağın ve o bölgedeki, bölgedeki yer kabuğunun coğrafi olarak ötelendiğini gösteriyor. Ha, o çizginin üzerine zaten yapılmaması gerekir ama yakın tarafında da nerelere yapılması gerekir de bunların hepsi e, mühendislik işi ama bu mühendisliğin önce jeoloji, yer bilimi, yer bilimcilerinin bu konuda çok ciddi çalışması lazım.
Peki e, şunu sormak istiyorum. Bir kadın, bir anne olarak ve bir inşaat mühendisi olarak.
Evet.
E, biliyorum ki siz ilk günde deprem bölgesine e, kurum ve kuruluşlarınızla birlikte bir yardım sağladınız ve şu anda da devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
İsterseniz bu konuda da biraz bize bilgi aktarırsanız, e, bulunmuş olduğunuz yönetim kadrosundaki arkadaşların neler yaptığı hakkında çok memnun oluruz.
Evet. Depremin sabahının ilk saatleri, yani zaten dört on yedide uyandık. Hepimiz çok sarsıldık. Mersin bu kadar sarsıldı. Oradakileri hiç tahmin bile edemedik o sırada oralarda olduğunu ve yıkımın çok büyük olduğunu gö- görür görmez, hisseder hissetmez hepimiz harekete geçtik. Kimler bu hepimiz dediğimiz kimler? Ee, bağlı olduğum sivil toplum kuruluşları. Öncelikli olarak bizim burada İŞKAD, Girişimci İş Kadınları Derneğimiz. Ee, onları hemen başkanı aradım ben, e, kurucu başkanlarım, yeni dönem başkanımız Mehmet Başkanımı aradım. Hemen bir acil yardımlaşma grubu oluşturalım. Ee, birbirimizle iletişimde olalım. Onlar onu derhal yaptılar. Başladı e, şeyler, yazışmalar. Çünkü e, bir yandan da hem valilik hem Büyükşehir Belediye'miz, Mersin Büyükşehir Belediye'miz e, bu, koordineli bir e, dayanışmaya girdik. E, TSİAD diye Türk Irak İş İnsanları Derneği Başkanımız, Salih Başkanımız ve yönetimden arkadaşlar derhal alana gittiler. Hatay merkezli başladılar. Ve bütün o bizim, çünkü biliyorsunuz Türk Irak İş İnsanları Derneği'nin Irak, Kuzey Irak tarafında da temsilcilerimiz var, temsilciliklerimiz ve orada da üyelerimiz.
Evet.
Oradan da derhal yardımlar Haburk'un sınır kapısına yönlendirildi. Ve bir ortak hareket buradan da arkadaşlarımız araçlarla toplu yemekten baş tutun, toplu yemekten tutun. Ee, özellikle petrol firması arkadaşlarımızın oralara derhal tankerlerle o bölgedeki istasyonlarını da talimatlandırarak e, ücretsiz oralardan yakıt almaları konusunda yönlendirmeler yaptık.
Yakıt transferi.
E, devam ediyor bu çalışmalar. Günlerce arkadaşlarımız orada, biz de buradan onlara desteklerimizi gönderdik. E, yardım kampanyaları, tırlarla malzemeler gönderdik ve hala da devam ediyor. Ama son, son günlerde bir de bu tarafa doğru bir akın geldi biliyorsunuz.
Evet.
Depremzedelerimiz Mersin'e en çok tercih ediyorlar ve Mersin'e geliyorlar.
İzniniz olursa bu konuda bir e, soru yöneltmek istiyorum.
Evet. Evet, o onun içinde şimdi e, Gişkat ve TSİAD ve benim bir de İstanbul'da Kagider Derneğimiz var. Orada da dört yüz küsür e, başarılı iş kadını, burada yüz küsür başarılı iş kadını, e, üç yüzün üzerinde Türk-Irak iş insanların, Türkiye'nin her yerinden ve Irak'tan iş insanları arkadaşlarımız tamamen ve TÜRKONFED'de yaparak, TÜRKONFED'de pas ederek inanılmaz bir destek çalışması yapıyoruz.
E,
Koordinasyonlu. Yani nereden kim ne yapabilirse onu yapıyor.
e, geç, bir iki gün önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer e, deprem bölgesine aynı günde tekabül ederek e, o, on bir Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P Genel Başkanı'nın da katılımları ve Millet İttifakı katılımlarıyla ilgili bir e, çalışma yapıldı o bölgede.
Evet. Evet. Tabii tabii. Hemen derhal.
E, şu anda e, Sayın Başkanımız Vahap Seçer'in bir çağrısı var.
O. Hı hı.
Bir an önce burası Mersin deprem bölgesi ilan edilmesi gerekir.
Evet.
E, ve son bilgilere göre dört yüz binin üzerinde depremzedelerin burada olduğu düşünülüyor.
Ya çok çok ciddi bir
Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, şimdi haklı başkanımız, başkan haklı, o konuda ulusalda da bir yayın yaptılar evvelsi gün akşam sanırım.
Evet.
Ee, yani bu Teksin uygulaması var biliyorsunuz Büyükşehir'in.
Evet.
Oraya e, talepler gidiyor. Oradan koordine ediliyor. E, ilçe belediyelerimiz de bu konuda, işte burada da Yenişehir, e, Mezitli ve diğer belediyelerimizin e, çok içinde değilim ama bizim C H P'li belediyelerimiz Türkiye genelinde olmak üzere çok ciddi çalışmaları derhal başladılar. Ve bu, bu arada biraz önce onu atladım. Bütün bu talepleri benim hani biraz önce dedim ya, sivil toplum kuruluşlarıyla koordineli çalıştık. Bunu yardım nereden destek, ani destek, hızlı destek olacaksa bunların hepsini de e, C H P Genel Merkezi'ndeki koordinasyona da bizzat ileterek, onlar çünkü e, illeri paylaştılar. Hem milletvekillerimiz hem belediyelerimiz e, büyük şehirler başta olmak üzere il il o on ili paylaştıkları için direkt otomatikman oralara düşüyordu talepler, ihtiyaçlar. Onların da çalışmaları gerçekten e, ne, ne derler, hani partiler üstü bir çalışmaydı ve siyasetin üstünü. Zaten siyaset konuşacak zaman değil. E, çünkü acımız büyük. Hepimiz, ben, ben diyorum ki hepimiz öldük. Yani ben hala günlerdir böyle aynı saat sıfır dört on yedide uyanıyorum.
Ve o anı yaşıyorum ve o anda olanları gözümün önünden geçirip tekrar uyumak için zorlanıyorum. Bu kadar travmatik bir durum oldu bizlerde. O depremzede arkadaşlarımızın, dost, vatandaşlarımızın durumu içler acısı. Dün yine e, il binamızda bir destek çalışması var biliyorsunuz. Oradaydım. Bir aile geldi. Tümü, siz de onları gördünüz. yedi sekiz kişilik aile gece uyuyamıyorlar. Yani bunlara psikolojik destek de çok önemli. Bunu da evet.
Çocukların söylemi vardı. Amca burada deprem oluyor mu?
Ya ya
Amca şöyle oluyor mu? Yani psikolojik olarak bozulmuş vaziyetteler.
tabii tabii bu, bu bunu çok derhal psikolojik desteklere devam edilmesi ve yapılıyor zaten, belediyelerimiz yapıyor ama topyekun bir çalışma olması lazım. Çünkü bu travmayı atlatmak için, atlatmak mümkün değil ama e, hasarlı atlatmak. Çünkü daha uzun, psikologların söylediği şu: bu travmalar gün gün gerekli e, şeyler, ilgiler gösterilmezse tek şey anlamında, bilimsel anlamda uzun vadede özellikle bu çocuklar, gençler, bunlarda çok ciddi toplu, sosyal sorunlar, kendilerini sosyal e, topluma adaptede zorluk çekecekleri söyleniyor. O nedenle e, yani sadece yeme, gıda, hijyen, yatak, barınma bunlar da çok önemli. Ama bu fiziksel ihtiyaçlar. Ruhsal ihtiyaçların çok daha e, artık bundan sonra ona da çok önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, yani e, bu konuda yapılacak e, bir toplumsal bir e, şey lazım. Tabii irade de yukarıdaki e, siyaset e, yönetenler, bizi yönetenler, e, iktidar bu konuda e, bence sınıfta kaldı. Yani ilk iki günkü yeterli müdahalenin oraya gitmemiş olması, yapılması gerekenlerin yapılmaması, e, bence o, onun yeniden gözden geçirilip hepimizin onu tartışması, sorgulaması, konuşması lazım. Belediyelerimiz gerçekten bir örnek dayanışma sergilediler ve halkımız da hakikaten e, güven duyduğu için, mesela bana Bodrum'dan dahi arkadaşlar arıyor bir başka yerden. E, biz e, belediyelerimize orada hani büyükşehir var, ilçe belediyeler, Cavidan Hanım sen bizi yönlendirir misin? Oralara yardım göndermek istiyoruz, ne yapabiliriz diye. E, hatta çadır kent değil de e, konteyner kent kurulacak bilgisi gelmiş onlara. E, sordum, burada o, şu anda öyle bir şey yok çünkü deprem bölgesi ilan edilmedi Mersin ve bunun da derhal e, gündeme alınıp çözülmesi lazım. Yani bu yükün altından belediyelerimizin kalkması mümkün değil. Çünkü belediyelerimiz her konuda yardım ediyor. Yani e, halk da yardım ediyor ama bu nereye kadar sürdürülebilir olabilecek mi? Bu bir devletin bir politikasıyla yürümesi, destekleriyle yürümesi lazım. Hani bizler bugün, yarın bunlarla ilgileniriz, yaparız ama düzenli bir bu insanların ceplerinde harçlık yok, kılık kıyafet yok, okullarına gidemeyecekler, iş yok, aş yok. Nasıl olacak bu işin sonu? Tamam, Mersin kucakladı, hepimiz kucakladık bu insanları.
Başımız üstünde yerleri var. Elimizden geleni de yaptık, yapıyoruz, yapacağız da. Ama bu e, sorun gerçekten bir e, ülke sorunu oldu artık.
Cavidan Hanım, e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, bir inşaat mühendisi olarak e, engin tecrübelerinizden faydalanmak, kamuoyunu bilgilendirmeniz açısından.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
E, tabii bir anne baba e, duygusuyla, bir e, kadın duygusuyla da bu acıları hissettiğini örnek davranışlarına görüyoruz, çalışmalar hakkında bilgi veriyoruz.
Evet. Aynen, aynen. Sağ olun, sağ olun.
Bulunduğunuz e, dernek ve kurumlarda faaliyetlerinizi en iyi şekilde yürütüyorsunuz.
Sağ olun.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
E, Sayın e, Mersin Milletvekili aday adayımız Cavidan Demirağ ile birlikte siyaset olarak değil, e, biz sizin şu anki konumunuzdan dolayı e, bir mühendis olarak düşüncelerini aldık.
Ben e, şimdi siyaseti artık bu ara konuşmuyoruz. Konuşmuyorum. Evet. Sağ olun, sağ olun. O konuda e, vakti gelince inşallah.
E, çok teşekkür ediyoruz bilgilendirmedin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. News Mersin gazetemize, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizlere e, halkımıza duyurma, duygularımızı, yaptıklarımızı, yapacaklarımızı, fikirlerimizi ifade etme fırsatı verdiğiniz için e, ben artık bu konuda zaman zaman da e, konuşmak istiyorum. Yani toplumsal daha öneriler, önerilerim de olacak.
Tabii ki istediğiniz zaman e, sizin yanınızdayız.
Bu binalarımızın bu gidişatı hiç hoş değil. Hepimiz tehlikedeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.